Arkadaşlar. Tavuk göğsüyle çok güzel oluyor. Hatta butun eti de olabilir. Bunları ince doğra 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 doğra. Güzelce koy tabağına. Bir tane soğanını ince ince doğra içine at. Biraz sarımsağını doğra doğra içine at. Biber salçası, domates salçası, karabiber, kimyon, nane onları da içine atın. Ondan sonra içine de bir zeytinyağı, sıvı yağ, her ne olursa olsun koyun. Güzel biraz da tuz. Güzelce karıştırın, karıştırın, karıştırın. Birazcık da limon tuzu çünkü lahana tatlı olduğu için birazcık limon tuzu bir su bardağının içinde, çay bardağı pardon. Çay bardağı içinde eritin, eritin onu da içine dökün. Güzelce avcarlayın, avcarlayın, avcarlayın. Haşladığınız lahanayı getirin, güzelce onu sarın. Sardıktan sonra tencerenize dizdikten sonra bir kaşık domates salçası onu güzelce de eritin. Lahananın suyunu su olarak lahananın üstüne koyun. Sardığınız lahanayı şöyle bir parmak suyu üstünde olsun. Ondan sonra kapağını kapatın, kaynasın. Pişmeye yakın olduğu zaman güzelce 3-4 diş sarımsağınızı dövün. Domates, biber salçasını hafiften şöyle bir ısıtın. Üzerine de lahananın haşlanmış suyu artmışsa ondan biraz koyun. Bir su bardağı kadar koyun. Ondan sonra lahananız pişmişse onu güzelce üstüne böyle serpin. Biraz da nane serpin. Kapağını da kapatın. Bir kere kaynadı mı tekrar kaynatın, altını kapatın. Tadına doyamayacaksınız. Ben tavuk etinden lahana sarmasına bu kadar yakıştığını bilmiyordum. Rahmetli annem yapıyordu. Rahmetli annemden bana
Miras kaldı.
Miras kaldı.
Arkadaşlar, bu yemek tarifini duydunuz. Evet, ben de hiç yapmadım. Ben de deneyeceğim evde. Ama herkese tavsiye ederim. Tadı çok güzel. Keşke şu an yanında olsaydı, şey yapsaydık, yani yapılmış halini gösterseydim. Ama şu an biz dışarıdayız. Fakat yemeğin tadı çok güzel. Daha önceden bir kere mahsus arkadaşımda yemiştim. Tadı çok güzel. Herkese tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.